Pofuduk tarlası.
Nasıl cross? Nasıl cross oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bravo minik dost. Kalmadı. Uç.
Yakındı, yakındı. Enti.
Kanka o cross biraz zor değil mi oynamak?
Yo.
Spike'ı kur kankuş. Uza bakalım. Zorba hazır. Bunu aldım. Göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
Bir düşman kaldı.
Üçünü har...
Helal lan.
Tekrar mı?
Böyle haritanın amına koyayım ben. Her yerden bir çıkıyor, fare kapanı gibi harita amına. Ya kim buldu bunu amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Klavyenin üstüne mi oturdular da yaptılar bu haritayı ya?
Son otuz saniye.
Abi sus. Sus artık. Sus. Sus.
Ama çok komik, çok komik.
Amına sokayım böyle bir gittim ya.
Kanka tamam içinden gül. Mikrofonu kapat.
Bir yere gidiyorum biri kör atıyor. Bir yere gidiyorum biri sisleyip kaçıyor, yapıyor. Böyle map mi olur amına koyayım? Verin Evan'ı s*** atayım ortalığı.
Nefes alamıyorum.
Kafayı çıkarıyorum bir çıkıyor. Bu kadar yakından fight'a mı girilir amına koyayım? Böyle map mi olur lan? Buradan aşağı düşüyor mu?
Düşürüyor. Düşürüyor.
Vallahi düşüyor.
Her yerden düşüyor.
Map'e bak.
Her yer, her yerden.
Bu bir tuzağı gibi map. Her yerde bir şey var. Bu bir tuzağı gibi map, böyle map'in amına koyayım ben. Sağa bakıyorum soldan çıkıyor. Sola dönüyorum önden çıkıyor.
Ölüyor.
Helal birader helal.
Aha. İsteyeni alabilirim.
Bana var ya. Amına koyayım. Güvercinler siksin. Kayo muydu? Kayo muydu?
Gek Gekko. Kay.
Evet Gecko. Böyle oyunun da karakter isimlerini de sikeyim.
Kayunu.
Böyle isim mi olur? Gecko ne?
Gekko aslında bir nevi bir kertenkele ismi de.
Yap bir Ali yap, Ali yap, Murat yap, Mustafa yap. Ne Gecko ne?
Ha, bunlar kod ismi. Mesela Türk Ajan Fade'in ismi e, Abdurrezzak mıydı neydi? Neydi hatırlamıyorum.
Rezak kim ya?
Şahin uçtu.
Attığım köre bak, görmüyorum ki, önüme duvar koymuşlar koca. Çanakkale geçilmez duvarı amına.
Spike'ı kur kankuş.
Bu adam, bu adam bir iş yapıyor.
Ben kör attım oraya bir yere.
Hmm.
Spike çal...
Şahin uçtu.
Kim böyle?
Adamın ultisi gelecekti.
Dolduruyorum.
Yo, gelmeyecekti oğlum.
Vallahi mı? Gelmeyecekmiş, gelmeyecekmiş. Bak gelmeyecekmiş. Üç tane mıh yapıyorum bana. Üç tane seninki.
<clears throat> Allah'ım beni kör et.
Ananı ölünü s**eyim. Kayıyor, atlıyor, bir yukarıdan zıplıyor. Anasını sikeyim. Kayan karakter mi olur? Hızlıysa siktir git yarış karakteri ol. Orospunun çocuğu F bir pilotu ol. Burada Valorant'ta ne işin var? Silah tutuyor, kayıyor silahla. Silahla kayan karakter mi olur? Yürü git koşucu ol, maratoncu ol, uzun atlamaya katıl. Ne açayım var burada garip map'te? Abı isteyen map mi olur? Anasını. Ne ne
Bu adam çok komik seviyor.
Hızlı Hüseyin Bolt geldi. Bekle. Hüseyin Bolt şurada bir yerde olabilir. Dikkat edelim.
<laughs> Hüseyin Bolt.
O eleman hızlı biraz.
Sendeyiz kankuş. Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef bulmuş.
Ben atıyorum bari bir işe yarayayım.
Çanta yolda.
Ne oldu? Ne oluyor bana?
İndirdim.
Şamar olanı döndüm. Gelen geçen vuruyor.
Zorba hazır.
altmış beş vurdum ya. Sky, bir şey söyleyeceğim. Sen kaç doğumlusun?
Kaç gibi duruyor?
Bilmem bin dokuz yüz
Diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Yedi yedi.
seksen dokuz.
Ne ne ne?
Dolduruyorum.
bin dokuz yüz seksen
Öldürdün bizi amına koyayım. Mezara göm.
kaç doğumlusun?
Mezara göm. Yediliyim ben, yedi yedi.
iki bin yedi.
Şimdi bin dokuz yüz. He.
Dolduruyorum.
Ha, bin dokuz yüz doksan yedi anladım.
Allah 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 Allah. Hüseyin Bolt kızdı.
Ben giriyor ki.
Böyle karakterin anasını sikeyim ben. Zenci orospunun çocuğu. Orospu çocuğu. Zenci piç. Rafta kafana sokayım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ateşli karakter mi olur? Ateşiyle adama hasar veriyor, kendine can veriyor. Böyle karakterin de amına koyayım. Benim de kuşlarım ötmüyor.
<laughs> Kuşlar, kuşunu
Atıyorum atıyorum hiç kimse kör etmiyor. Bilal sen gülerken öleceksin ha birazdan, haberin olsun.
Ciğer git.
Dikkat et. Gebermem. Keko mudur, keko mudur? Kirpi. Karakter mi olur? Bak bir düzgün karakter Brimstone. O da benim amcama benziyor. Onu ondan seviyorum. Ne bu? Aşağı mı düşüyoruz? Ona düşemiyoruz.
He. Ee, bir kere yare yare desur eder misin?
Yare yare desuren alın.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Çok güzel bir anlam ifade ediyor da Japonca'da. Sen bir desene.
Yok demem.
Demin dedin ki
Bir daha demem.
Koş minik adam.
Aslı var mı oraya gitme.
Birini buldum.
ben aldım birini kaçarım.
Çanta yolda.
Recep Ergüç'le.
Dolduruyorum.
Çok iyiydi.
Ben kaçıyorum.
Gel buraya.
Ben de ben de B
Vandal var, vandal var, silah var. Şunu alman lazım abi. Şu güçlü silah.
Silah var.
Ben Stinger oynamıyorsam alırım da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yem ettin beni. Sen de beni sattın.
Sen de kalmadı. Şaşkın hazır.
Abi görüyor musun? Havada körken E S atıyor.
Sen de beni sattın. Keko.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış.
Abi ben nereden bileyim orada adam olduğunu?
Aa şey aldım ben şimdi. Kuşçu tüfeği aldım.
<laughs> Tüfek.
Evet.
Avcılık yaptın mı abi?
Tabii yaptım. Kuşçu tüfeği bu.
Buna, buna benzer bir şey mi kullandın?
Yok, bunun daha küçüğünü kullandım.
Marshall mı yani? Şu mu?
Evet. Bakayım. Oyo bu ne lan? Bu garip grafitili.
Ben, ben skin aldım abi. Sen daha yenisin. Sende skin falan yok abi.
Pofuduk tarlası.
Abi geçti o.
Geçsin.
Biri yalan.
Bu geçemez.
Günlerini göster. Şaşkın uçuyor.
Bu da geçemez.
Bunu aldım.
Bu bence sağa geçmiştir.
Koş minik adam.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Enayi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, arkanda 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 sağ tarafta.
Spike yerleştirildi.
Evet, C D K. <clears throat>
Kankuş imha edecek. Uç bakalım. Şaş. Göster gücünü ufaklık. Zorba birini vurdu. Kankuş bir tanesin be.
Uf, kolum girsin. Orospunun çocuğuna.
Ee, o abi senin skinin varmış.
üç yüz elli kill yaz bana. Lan çık lan.
E senin kaplamaların varmış abi.
Çıkın lan, kaldım burada lan, çıkın lan. Lan çıkın.
Yok.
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 Ya kızdım ama.
Kesin kızdıysa buraya gelecek. Hüseyin Bolt geliyor. Allah yarraydık.
Yok yok, midden geliyor, midden.
Ana kodum bombasını götüne kurdu herhalde. Nerede bu bomba?
Bir düşman kaldı.
Helal abi, çöz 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 çöz. Abi Allah Allah'a güven abi.
Olmadı canım.
O ne? Abi sen orada çok değiş. Sen hile hile mi açtın abi?
Yok yok. Hile ne? Biliyorum açmayı ama. Açsak mı?
Abi açarsan ban yersin, hesabında gider abi. Bütün yatırdığın e, kaplamalar gider abi.
Ya bir Battle Pass bir de bu var be.
Bence açmamalısın abi.
Göster gücünü pofu.
Abi beni niye körlüyorsun?
Hüseyin Bolt geldi. Ananı sikeyim.
Günlerini göster.
Nasıl öldü?
Sıra sende. Burada biri var.
Reis ultini aç gir.
Abi. Oy.
Çıktı. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Hüseyin Bolt geliyor.
Ananı sikeyim Hüseyin Bolt. Ananı sikeyim Hüseyin Bolt.
Son sayı.
Map'i bilsem yemin ederim hepsini siker atarım.
Hepsini tek tek aldım.
Abi sen ne zaman ne zamandır oynuyorsun bu oyunu?
Orospunun biri yukarı çıkmış.
Ne zamandır oynuyorsun bu oyunu?
Orospunun biri yukarı çıkmış karga gibi sarkıyor aşağı. Diğeri arkadan koşa koşa zıplaya kaya kaya geliyor.
Abi sen ne zamandır bu oyunu oynuyorsun?